İnfo Yatırım'ın Spotify hesabından herkese günaydın. Ben Seda Cengiz. BIST 100 endeksinde geçtiğimiz işlem günü volatilite yüksekti. Son iki günde 8180 seviyesine kadar geri çekilen endekste medyada yer alan siyasi ve askeri haberlere ilişkin akışlar endekste baskı yaratırken Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının Suriye'de düşürülen SİHA'nın TSK'ya ait olmadığını bildirmesi sonrasında endekste risk iştahı arttı. Endeks günü %1,8'e yakın yükselişle tamamladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ihracatçının finansman maliyetlerini düşürecek adımlar açıkladı. Banka, ihracatı teşvik eden reeskont kredilerinde finansman maliyetini düşürdü. Firma limitlerini yükseltti. Böylece ihracatçıların ve KOBİ'lerin finansmana erişimi artarken finansman maliyetleri yaklaşık 15 puan azalacak. Bankalara gönderilen uygulama talimatına göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ihracat ve döviz kazandırıcı hizmetler reeskont kredileri faiz hesaplama yönteminde yaptığı güncelleme sonucunda reeskont kredilerinin toplam faiz maliyeti Merkez Bankası politika faizi seviyesini aşmayacak. BIST 100 endeksi geçtiğimiz işlem günü %1,86 oranında artış, 155 puan yükselişle 8488 seviyesinden tamamladı. 3 gündür kar realizasyonları ile karşılaşıp 8562 zirve seviyesinden 8180 seviyesine kadar geri çekilen endekste siyasi ve askeri haber akışları risk iştahını düşürdü. Dün akşamüstü Milli Savunma Bakanlığı tarafından gelen haber sonrasında ise endeks desteklendi. Volatilitesi yüksek geçen haftanın dördüncü işlem gününde BIST 100 endeksi 8180-8496 seviyeleri aralığında hareket etti. Kısa vadede TL bazında 8390 seviyesini pivot, 8600, 8705, 8910 seviyelerini direnç, 8280, 8070, 7960 seviyelerini destek olarak izleyeceğiz. Dolar bazlı 312,3, 316,2, 323,3 seviyeleri direnç, 303, 300,7, 293,2, 289,2 seviyelerini destek olarak takip edeceğiz. Herkese bol kazançlı günler dilerim.